Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben hoterni, Erangel haritasında güncel oyun modunda oynayacağız bugün. Uzun zamandır güzel bir maç atamıyordum. Bugün attım. sekizinci de bittiği için o maçı tabii ki paylaşamayacağım ama benim için keyifliydi gerçekten. Biraz pasımızı almış olduk. Şimdi hemen atlayalım abi. Kurtlar Vadisi'ne gidelim. Barınaktan kaçan köpekler var. Yerlerini iade edelim, bağlayalım. Ağızlarını da bağlayalım. Isırmasın bir tarafımızı. Biz zaten aşıyla geldik filan. Şimdi shelter'daki bu barınağa atladıktan sonra ki atlarken köşeye atlamanız lazım arkadaşlar. Yoksa paramparça ederler burada. Yani bakalım, evet gelenler var. Bir kişiyi görebildim. Evet, bir kişiyi görebildim. O da benim tam karşımda şu an. Onun için hızlı bir şekilde. Aa, adam nasıl sıyırdı be oradan? Vay be, şanslıymış herif. Ama o tarafa gitmem daha ben. Abi. Abi bir de şurada pusan tiplere ben epey bir kıl oluyorum ya. Bu adam kurtardı mı lan kendini? Nerede bu? Abi yerimi belli ediyorsunuz ya. Ha, bu canlı adammış lan. E almayacak mısın? Su attı herif ya.
Evet abi. Evet abi. Güzel oldu. Oğlum sabahtan beri biz burada emek veriyoruz, ter akıtıyoruz lan. Size mi bırakacağım onları? Şimdi bunlar şu tarafa dönmüştü. Kapı da çalacak zamanı buldu. Evet. Evet evet evet. Gel bakalım sen. Seni bekliyordum ben de. Biraz fazla bekledik. Ayıp oldu ama. Evet, sanırım başka birisi yok burada. Evet arkadaşlar. Yani Kurtlar Vadisi'nden sağ salim çıkacağız. Şimdi rakibimizin loot'una baktım mı ben ya? Biraz heyecan yaptım şu an. Güzel oyundu çünkü. Evet, bunun ekipmanında fazla bir şey yokmuş. Fazla da oyalanmadan gidelim. Mükafatımızı alalım. Gördüğünüz gibi kolay kolay bırakmaya hiç Niyetimiz yoktu zaten. Abi al şunu. Mini tambur her şeyi bırakmışlar orada. Sen hala alayım mı almayayım mı kararsızsın. Tabii ki alacaksın. Holo'yu da şuraya takacaksın. At şunu. Tamamdır. Şimdi asıl loot burada abi. Bunların çünkü ekipmanı bana sağlam gibi geldi. Nerede o? Nerede vurdum ben bu adamları? Heh. Asıl mevzu burada yani. Hissettiğim. Vay, Matrix'in ikini de bu kapmış ha, güzel. Gerçi Matrix ne yani? Neo falan olsa neyse de. Evet evet evet. Paralı asker paltosu. Hani paralı askerlikte bir yere kadar yani iki tane mermi kulağını sıyırdığı zaman paralı asker olmanın o kadar da matah bir şey olmadığını fark ediyorsun. Lidyalılar boşuna yıkılmadı abi. Paralı asker idiler. Aha. Şuraya yetişebilir miyiz ya? Adama haritayı gezdirdim. Bayağı bir tura çıktı. O şimdi garez yaptıysa döner bu tarafa bir daha da. Yok artık. Burada pek de bir şey kalmadı. Aa, güzel de skor yapmışız burada. Hani fena değil. Bakalım yetişebilecek miyiz? Bence yetişiriz ya. <clears throat> Adam olabilir. Birden böyle koşa koşa gidiyoruz ama arabanın yanında durur herhalde. Evet. Evet. Yalnız arkamızda da bir tehlike varmış şu an fark etmedik ama o Kurtlar Vadisi bizim arkamızda kalıyor. Oradan merkeze giden kişi ilk bizimle tokalaşması lazım. Ha, şurada birisi. Adam var mı ki içeride? O kırmızı alanı bunun için attılar işte. Biliyorum yani o oyun artık. Vay be. Bir elimdeki silaha bak. Öl be artık ya. Bir tanesi düştü. Bunları gördüğümüz iyi oldu.
Abi sen nereden çıktın ya? O Kurtlar Vadisi bizim arkamızda kalıyor. Oradan merkeze giden kişi ilk bizimle tokalaşması lazım. Olmaz böyle bir şey kardeşim. Ben burada çatışıyorum bileğimin hakkıyla. Adamlar orada bizi ne duruma sokuyorlar ya. Yani bizim hedef aldığımız insanlara bak. Bir de şunların hedef aldığı insanlara bak ya. Gene dokuzunculuk geldi. Bir sekizincilik, bir dokuzunculuk. Bu maç da keyifliydi be. Sarmıştı bayağı da. Bakalım bunlar ne yapacak? Birbirlerine girecekler. Ve bıraksaydım bunu alacaktım ben işte. Beni vuran bu muydu? Rakibi izle dedim. Bu herhalde. Yani sekizinci olduğum maçta da aynı hikaye yaşandı. Yani üçümüz beraber çatışsak güzel bir şey olurdu ama e, ne yapayım, herkes bana dönünce de en yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, kendinize iyi bakın.